Zamana izin ver, vazgeçme umutlardan. Yarın, yarın ne göreceksin biliyor musun? Geçiyor saatler kendi yolundan. Ömür, ömür bitip gidiyor. Görmüyor musun? Bugünün yarını var, bilirsin sen de. İnmesin gözüne o kara perde. Her zaman çareler, her zaman çareler bulunur derde. Rabbimin kudretini bilmiyor musun? Güneş batsa da yine doğuyor elbet. Sabırsız, sabırsız olma hiç. Bekle, bekle ve sabret. Beterin beteri var, haline şükret. Kendine dönüp bir, kendine dönüp bir sormuyor musun?
Haydi, haydi artık ruhunu karartma yeter. Her sabah güneşe, her sabah güneşe bir selam gönder. Zamana, zamana ve kendine bir şans daha ver. Yoksa, yoksa sen kendini hiç sevmiyor musun? Sevmiyor musun? Ah, sevmiyor musun?